Yürüdün, koştun, coştun.
Döner sektöründe kendini kanıtlayan Ekrem Coşkun Döner, Etli Ekmek Restoranı da açtı. Konya'nın özgü lezzetinin en yeni adresi artık Konya Büyükşehir Stadyumu.
Hepinizin malumu marka olmak kolay değildir. Ancak Ekrem Coşkun Döner çok kısa sürede ürün kalitesi ve fiyat performansıyla birlikte ülkemizin her yerinde milyonlarca vatandaşımıza ulaşmıştır. Halkın markası olmuştur.
Konyaspor Başkanı Fatih Özgökçen de Konya'ya ve yemek sektörüne kazandırılan yatırımlardan gurur duyduklarını kaydetti.
Ekrem Coşkun ismiyle müsemma, Konyaspor sevdasıyla maruf, çok önemli bir şahsiyet. Döner markasını hem ülkemize hem şehrimize yeni bir tat olarak sunan bir kişi.
Daha sonra kürsüye Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca geldi.
Tabii Ekrem Coşkun Konya için bir markaydı ama daha sonra Türkiye'de ve şimdi de uluslararası düzeyde bir marka oldu ve daha da büyüyecek inşallah. Benim en çok hoşuma giden Ekrem Coşkun dediğinizde renkleri. Renkleri hakikaten Türkiye'ye Konyaspor renklerini tanıttı.
AK Parti Konya Milletvekili Hacı Ahmet Özdemir de Ekrem Coşkun Döner'in şehri en güzel biçimde temsil ettiğini söyledi.
Ekrem Coşkun hakikaten bir marka. Ben Ankara'da arabama binip sağa sola Ankara'nın kuzeyine, güneyine, doğusuna, batısına gittiğimde Ekrem Coşkun ismini, tabelasını gördüğüm zaman bir Konyalı olarak hakikaten iftihar ediyorum.
Konuşmaların ardından Ekrem Coşkun Etli Ekmek'in ilk şubesi dualarla açıldı.
Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Ekrem Coşkun Etlekmek Konya'mıza, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun efendim.